Merhabalar, iyi günler. Bugün size anlatacaklarıma başlamadan önce iki tane soru sormak istiyorum. Bir, kirletilmiş ya da pis su içer misiniz? Kullanılmış ya da kirletilmiş bir zeytinyağını yemeklerinizde içecek olarak kullanır mısınız? Buna cevabınız tabii ki hayır olacaktır. Kış mevsiminin gelmesi sebebiyle bilimsel çevrelerde dahi etkinliği kanıtlanmış olan antiviral, antibakteriyel, antifungal özelliğe sahip olan propolisin kullanılması ve hazırlanmasına yönelik videolar yapılmaktadır. Bu videolarda kovandan alınan ham propolis çeşitli yöntemler ile suda veya yağda çözüldükleri ifade edilmektedir. Bununla birlikte ne kadar saf olduğu bilinmemektedir. Asıl tehlike ise şudur. Ham propolisin sağlık alanında kullanılmadan önce 1. Arsenik, kurşun, E. coli, salmonella, küf ve diğer saflığının ölçülmesi gerekmektedir. Eğer bu şekilde arındırılmamış bir propolisi kovandan alıp çözelti halinde kullanmak kendi sağlığınıza zarar verir ve kendinizi rahatsız iyileşeceğim derken sağlığınızdan olabilirsiniz. Bunun ile birlikte bu şekilde propolis alan, satan kişilere şunu sormalısınız. Bu analizleri yaptırıyor musunuz? Elinizde mevcut mu? Ya da size bir fatura verebilecekler mi? Lütfen bu konuyu tekrar göz önünde bulundurarak kendinizi, ailenizi ve sağlığınızı koruyun.